Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde üç cihaz var. Alpsmart A S beş yüz on iki, beş yüz on dört, beş yüz on altı. Biri iki on altı, biri dört otuz iki, biri dört altmış dört. Hepsinde Android on iki var. Tasarımları iki on altı olan farklı, dört otuz iki, dört altmış dört aynı gibi. iki on altı ile başlayacağız. Bunları diğer videolarda göreceksiniz. iki on altıya geçelim. Cihazımız bizi karşılıyor. İçinde bir yıl ücretsiz. Ulusal kanalların olduğu yazıyor. iki on altının önü boş, sağı boş. Yan tarafında iki adet U S B iki sıfır, bir adet microSD kart yuvası var. Arka tarafında A portu, Ethernet portu, H D M I portu ve gü-, kumanda gözü için port var. Burası delikli bir yapı ama delik değil. Sadece görüntü öyle. Adaptörümüz, kumandamız, pilimiz ve H D M I kablomuz var. Kumandamız güzel, farklı bir kumanda. Bluetooth olma olasılığı var. Buna hep beraber bakacağız. Cihazımız Alpsmart logosuyla açılıyor. Kumandası gerçekten çok şık. Geri ve tamam tuşlarına basılı tutun diyor. Geri ve OK tuşlarına basılı tutuyorum. Eşleştirme yapıldı. Türkçe, ekranımız uygun. İnternet ağımızı seçelim. İnternet ağımıza da bağlandım. Bu arada ben Alpsmart'ın bu arayüzünü, genel olarak cihazlarını beğeniyorum. Bitir dedim. Android T V arayüzlü. Ulusal bir yıl kanallar var. Yine kendilerine özel uygulamaları yüklemişler. Birçok uygulama hazır kurulu geliyor içinde. Kumandada mouse modu var. Oklarla hareket ediyorsunuz. Air Mouse değil. Ben şimdi gerekli uygulamaları yükleyeyim. Daha sonra devam edelim. Gerekli uygulamalarımız da yüklendi. A I D A ile başlayalım her zamanki gibi. Bunda fake yazmıyor T V uygulamasında. Daha önce görmüştük fake yazanları. iki gigabayt RAM, on altı gigabayt depolamamız var. İşlemcimiz bir nokta beş gigahertz hızında çalışan dört çekirdekli bir işlemci. Mali G otuz bir grafik yongamız var. Wi-Fi beşimiz var. Android on iki fake yazmıyor. D R M infomuza bakalım. D R M infomuzda da L üç olduğunu göreceğiz. Evet, L üç yani lisanssız bir cihaz. Netflix, Prime Video, Disney gibi uygulamalarda düşük çözünürlükte çalışır. Tarayıcı testimizi yapalım. Her zamanki gibi T V Bro ile testi yapıyoruz. Buradan Wikipedia'ya girelim. Gayet hızlı açılıyor. Şimdi internet hız testimizi yapalım. Kumandanın kullanımı çok rahat bu arada. Kumandayı beğendim. Bu iki on altı model dört otuz iki ve dört altmış dört'ü de inceleyeceğiz. Onlarda da benzer kumanda var. Fakat fark olarak onlarda Air Mouse var. Bunda Air Mouse yok. Oklarla yönetebiliyorsunuz. yüz üzerinden kırk iki aldı. beş gigahertz'de. Kumandada YouTube, Netflix, Disney ve T V App kısa yolları var. T V App'e bastığımız zaman buradan hangisi sizin T V App'iniz diye soruyor. Max T V Player'ı seçelim. Şimdi kumandadan T V App'e basıyorum. Alpsmart'ın kendi T V uygulaması açılıyor. YouTube'a bastığımda hızlı bir şekilde YouTube açılıyor. Kendi videomu açıyorum.
Gayet hızlı. En ufak sorun yok. Ayarlarına şöyle bir bakalım. Ekstra bir ayar var mı? T V Up seçme kısmı var. Cihaz tercihleri kısmında da ekran ve seste içerik kare hızı eşitleme var. Biliyorsunuz Android on iki ile gelen bir şeydi o. Ses çıkış modu, gelişmiş ses gayet güzel. Bu fiyat performans ürünü diye getirilmiş bir ürün Alpsmart tarafından. Fiyatı yaklaşık bin üç yüz lira civarı. Videoyu çektiğim tarih itibariyle bin üç yüz liraya alınabilecek güzel bir cihaz. Oyunda oynayalım bir tane. Eğer sizin aklınızda soru kalırsa veya herhangi bir soru işareti kalırsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Dediğim gibi bin üç yüz liraya alınabilecek güzel bir cihaz. Yani bin yüz bin iki yüz liraya lisanssız cihaz alıyorsanız en azından A T V ROM'lu olması iyi. Bu cihazda hem A T V ROM var hem Bluetooth kumanda var. Bu fiyat skalasında genelde Bluetooth kumandasız ve A T V ROM'suz cihazlar satılıyor. Bazı arkadaşlar özellikle lisanssız cihaz istiyorlar. Onlar için birebir bu tür ürünler. Bu dediğim gibi iki on altı, dört otuz iki ve dört altmış dördünü de inceleyeceğiz beraber. Onlarda ne gibi farklılıklar var bakacağız. iki on altı normalde yeterlidir normal kullanıcı için. Ama bazı kullanıcılar hem depolamanın hem de RAM'in fazla olmasını istiyorlar. Oyunda da sıkıntı yok. Sesli komuta bakmadık. Onu da deneyelim. Ankara'da hava nasıl?
Şu anda Ankara'da sıcak.
Sesli komutta da en ufak problem yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.